Evet arkadaşlar, harbiden çok tehlikeli bir soğuk var. O yüzden şunda karar kıldım. Kısa bir matematik videosu yapacağım. İşte zekanızı ve özgüveninizi artıran yani süper hafıza yöntemleri diye. Bu 4 videoyla idare edelim şimdilik. Almanca, matematik ve 2 tane de kedi tiyatrosu videomuz var. Yani kedi tiyatrosu, evet. Toplam 3 kedi videomuz var hatta arkadaşlar. Ginger kedi tiyatrosu, şeyin haremi var bu. Ya ne derler? Panda kedinin haremi var. Bir de bu pehlivan kedi videosu var. 3 kedi videomuz var. Almanca bununla 5 yapacak. Abartı soğuk hava gerçekten. Hızlıca hemen 4n kare artı 59 polinomuna geleyim. Bu polinom yeni zaten arkadaşlar biraz. Ben bu polinomla şeyi kodluyorum bu arada. Portekiz artı Norveç yaklaşık 37 tane bölge var bu iki ülkede. Yani 19 artı 18 şeklinde. Evet. 37, İspanya'da da 50 province var. Vilayet 87, tam 86'ya geldiğinizde 30 bine denk gelecek. Yani 85'in karesini biraz artırdığınızı düşün. İşte 7400'leri 4 ile çarpıyorsunuz ya. Şimdi buradan birkaç, yani 5-6 tane adım söylesek yeter arkadaşlar. Hava harbiden berbat soğuk. 3 dakika fazla bile. 59 polinomuyla başladık. Başlangıcı çok ilginç çünkü 7, 8 ve 9. süper asallar çıkıyor ilk 3 adım, tamam mı? 57 artı 8 67 artı 16 83. 4n kare olduğu için 8'er 8'er ekliyoruz. Tamam mı? 83 artı 24 107. 107 artı 32 139. 34. asal sayı. Böyle gidecek arkadaşlar. Bence burada durabiliriz. Yani ona 36 ekleseniz, 36 eklemiyorsunuz zaten, 40 ekliyorsunuz pardon. 8'er 8'er gidiyoruz ya. Evet, 139. Ha, bu kısım güzel, bunu söyleyelim. 149 şey ya, 41. asal sayı Venedik, Sevilla, aynı zamanda İsviçre. Evet, 179 harika sayı. Bir sonraki adım 48 eklediğimizde 227 çıkacak. Burada durabiliriz. Kaçtan oluştuğuna da bakarak. Tamam mı arkadaşlar? Neymiş? 48 ekleyince ne oluyormuş? 227. 227 168 kaç sayısının 4 katı arkadaşlar 168? 168 42'nin 4 katı değil mi? 42 6 kere 7'nin çarpımı. 6 kere 7 kere 4 eşittir 168 artı 59 eşittir 227. Yani demek ki 6. adım, yani n eşittir 6 için bu sayıyı elde ediyoruz. O da 227'ymiş arkadaşlar. Ondan önceki iki sayı çok ilginç çünkü biri 139, biri 179. Evet arkadaşlar, bu matematiksel şeyler çok hız kazanacak. Bir de dünyanın en güzel dilleri videosu serisi başlattık ama onun için zamanımız yok gibi görünüyor. İyi günler, have a nice day, bye.